Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu da aynı gün çekiyorum zaten videoyu. DM'den gelen gene mesajlar. Bu DM neymiş? Mesaj kutusuymuş. Yeni öğrendim. Ben de bunu terimleri yeni öğreniyorum. DM'den çöken mesaj yağmuru. Şimdi NK400 abi alınır mı? Ne abi sende var, neresi nasıl bir şey? Sıkıntı yaşadın mı? Ne oldu? Ne ettin? Ya anlatıyorum işte. Tek tek anlatıyorum. Bir arkadaş yazıyor onu anlatıyorum. O yazıyor onu anlatıyorum. Günlük 10-15 mesajı cevap verdiğim oluyor yeri geldiğinde. Yani günlük 3 ile 15 mesaj arasında adamlara cevap veriyorum. Anlatabiliyor muyum? O yüzden buna da bir açıklık getireyim. CF motom var bana kızmaz. Motorun açıklarını döktüğüm için. Ama bunun halkını bilmesi lazım. Adamlar bunu bilerek alacak zaten. Hani <laughs> diğer motorlarda sütten çıkmış ak kaşık değil. Her motorun ufak tefek sorunları var.
Hataların düzelsin diye.
He, hataların düzelsin de yapıyoruz biz bu işleri. Hata değil hani ona göre onlarımızda. Onlar da biliyordur, ben bunları, bu konuları bahsediyorum zaten. Bahsettiğim için düzeltmeleri görüyorum. Yalan yok. Şimdi <clears throat> dersimin konusu. Kronik sorun var mı abi diyorlar. Kronik sorun var arkadaşlar. Kronik sorun anlatayım. 1. Radyatör delinmesi. Tahmini motoru sıfır aldıysan 7-8 bindeyken bir radyatör deliniyor. Delme derken ufak tefek ve tıp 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 kaçırıyor. Bunu anlatmışımdır. Bazı videolarda bahsettiğimi hatırlıyorum çünkü arkadaşlar da çok izletmişimdir diğer arkadaşlara. Benim düşüncem fabrikada koydukları antifriz sıvısı çok etkili bir antifriz sıvısı. Bilirsiniz, sanayici bilir ve eski araba kullanan bilir. Eski araba mesela antifriz koymazlar. Koysa bile acayip su bazlı olur yani. Su bazlı antifrizi bile ekstra suyla karıştırırlar. Antifriz zaten delici bir madde. Anlatabiliyor muyum? O şekilde temizliyor zaten antifrizin içini. Hani kireç yapmıyor, şey yapmıyor. Hani tabi soğutma özelliği de ona göre. Antifrizin aslında özelliği hani çabuk ısınır, çabuk soğur. Yani belli bir stabil seviyede çabuk sabit tutmaya çalışır. Antifriz yani su koyduğunuzda bastığınızda biraz geç ısınır. Antifriz çabuk ısınır ama belli bir seviyede geçmez. Fan çalıştığında daha çabuk soğur. Antifriz o işe yarar. Daha doğrusu kışın genelde de motorunuzu don tutmaz. Yani soğuk memlekette don olur. Burası Antalya ya. Çok da antifriz yok. Az bir damla antifriz olabilir. Antalya böyle sıcak memlekette. Gelsin saf su kon geçsin diye düşünüyorum ben. Antifriz denilir 8000'de filan. Şimdi ikinci sıfır alacak arkadaşlar zaten garantisi var. 3 yıl garantisi var motorun. Sıfır aldığın için. Oradan garantiden tık hemen abi benim antifriz radyatör delindi hemen bir hafta içinde gelir. Radyatör değişir. İkinci arkadaşlar da dediğim gibi 7-8 bin tahmini değişebilir bu adamların kullanmasına göre, sıkıştırmasına göre bazen 5000'de denilir, bazen 10.000'de denilir. O kilometrede bazında denilir, araştırmalarıma göre deliniyor. Önceki sahibi büyük ihtimal değiştirmiş radyatörü. Değiştirmediyse garantisi devam ediyorsa sen değiştirirsin. Ondan sonra ikinci şanzımanın üçüncü vitesi. Diğer hiçbir viteslerde sıkıntı yok. 2'den 3'e geçmiyordu.
Daha doğrusu geçiyor. Bir cırıltarak geçiyor. Tamam mı? En geç benim motorda oldu herhalde bu şanzıman. Herhalde 15.000 mi 16.000 demiş şanzıman. Benimkinde geçme yani boşa geçme olayı yoktu. 2'den 3'e geçerken yani benimkinde 3'e geçiyor. 3'ten atma olayı vardı. En geç ben geçti. 15.000'de falan geçti. Motor şu an herhalde 18.000'de mi 17.000'de mi? Herhalde öyle bir şey. En geç ben geçti. Ben motoru herhalde bir sene doğru düzgün kullandığım yok. Çalışıyoruz. Bu da gene aynı şekilde garantiden paket şanzıman geliyor. Sadece 3. vites gelmiyor. Paket şanzıman olarak garantiden değiştiriyorlar. Geliyor tık tık bir hafta ya da 2 hafta içinde. Servisin el çabukluğuna bağlı. Hani telefon muhabbetine bağlı, hemen az daşşaklı hesap edersiniz hemen. Ya adam bekliyor arkadaş, motor burada yatıyor, adam bana fırça atıyor. Nerede kaldı şanzıman diye CF Moto'ya, Uma'ya bir bağırıp çağırdı mı bayinizdeki servis hemen hallolur. Servisinizdeki ustaya bağlı. Bir de sizin tabii sıkıştırmanıza bağlı. Hemen yani parça sıkıntısımız yok. Para sıkıntımız kesinlikle yok. Büyük şeylerin hemen hepsinde servis var. Ama şöyle bir olay var. Mondial aslında motorun bir alakası yok. Ama UMA getirdiği için UMA Mondial'de bakıyor. Çin mallarına bakıyor. Bu motora da bakıyor. O yüzden Çin malı zannediliyor. Çin malı değil arkadaşlar motor. Aslında Çin malı yani bütün motorlar Çin malı aslında öyle bakınca. Honda Çin malı, Kawasaki'de Çin malı hepsi. Dedim ya motor Kawasaki'nin altyapısını kullanıyor. Şu motor R6N'in aynısı şasisi, motor aynısı. Düşünün yani. Artık kopya çekme devri var ya. O devirden dolayı. Neyse şanzıman o şekilde geliyor. Tık tık bitti. O da genelde 7-8 bin civarları. 7 bin, 8 bin, 10 bin arasında kilometre. Öyle. O da paket şanzıman değişiyor. Sıfır alacaksın sen değiştirirsin. Zaten sıfır alacaksan o bu sorun çözülmüştür. Yeni modellerinde öyle bir şey yoktur. Hani eski modellerde bu 2017, 2018 var herhalde, 2019 gelmedi ki eskiler satıyorlar. 2020'de büyüttüm. Yeni modeller çıktı. Tamam mı? Bu da çok soruluyor bana. Yeni modeller ne zaman gelecek? Arkadaşlar 2020'deyiz. Koronavirüsü var. 2020'de bu motor gelmez. Yenisi gelmez ama yenisi çıktı. Bu motoru ne yapmışlar? Aynı motoru geri göndermişler 2020 olarak. Ama renkler farklı. Şurada gariban olarak yazmıyor mesela CF Moto diye. Burada kocaman yazmış adam CF Motor'un amblemini mesela. Farklı renkler var. Değiştirecekler özellikler. Mesela ekstra eklenmiş olarak. Bu hani ben anlatmıştım 250 NK'da hani NK'daki ekranı buna taksak çok güzel olur diye. O ekranı takmışlar. Ufak tefek değişiklikler var. Ekranımız büyük. 400 ve 600'deki ekran büyük. Ondan sonra 400'de bir gariban far vardı. Halojen far. Bunu da iki kademe 650 NK'daki gibi yapmışlar herhalde. Yeni modelinde gene LED. Bu far da değişmiş. Ekran değişmiş. Ufak tefek ana hatlara ufak tefek değişiklikler çok dikkat etmedim ama var yani. Bir iki tane fark gördüm. Hani yeni modeller ama 2021'de gelir herhalde. 2020 bitti koronavirüsten dolayı. Doğru mu?
Şimdi ondan sonra konumuz Hamit. Notları söyle bakayım ne almışız?
Dişli
Gelen dişli sorunu. Ha, dişli sorunu. Dişli sorunu yok. O şey bu farklı. Şimdi dedim ya, gelen DM'deki sorulan soruların çokluğuna göre not aldım ben, biliyor musun? Unutmayayım diye, her konudan bahsedeyim diye. Dişli. Abi bu motorun dişisi büyük. Bu motorun dişisini ufaltırsak bu motorun sürati artar mı? Arkadaşlar süratimiz artar. Niye artmasın? Hayvan gibi dişi var. Ufaltırsan artar. Bu fizik kuralları. Ama şurada hani şunu da söyle belirtmek istiyorum. Anlatmak istiyorum ki olay yanlış yere gitmesin. Bu dişli ufalttığında burada ekranda 210, 220, 230 yazmayacak. Aynı sürat yazacak. Bu dişi de 11.000 devirde atıyorum. Üzerindeki orijinal dişiyle 11.000 devirde 180 gördüysen gene 180 yazacak motor 200'e giderken ya da 210'la giderken. Çünkü bunların süratleri şanzımandan ölçülüyor. Anlatabiliyor muyum? Hani bu da siz o arasında bu olanları sürate gerek yok. Şimdi ben arkadaşlar 190 küsür kaç gördüm, 192 gördüm, 193 mi gördüm. Bizim Emre var anam burada, Alanya'da 186 gördü arkadaş. Hani bu motorun potansiyeli yüksek ama rüzgarı yaramadığı için. Şimdi sen o dişliği ufaltırsan sürat görsün diye daha çok rüzgara direnç gösteremeyecek motor. Anladın mı? Bu motorun redline'ı ben ölçtüm size. Videolarımda var. 240 redline'ı var normalde boşta. Hani 240'a da normalde orijinalde yolu var. 240 olmasa bile 210, 220 var. Ama artık rüzgar acayip direnç gösteriyor. Şuran acılıyor ya. Şey gelmesin, mod gelmesin. Anlatabiliyor muyum? Hani önü geniş. Ona göre işte. Dişli olayında öyle. Ufaltırsan şey yapar ama ekranda o sürati göremezsin. Bu şanzımanın sensörünü ölçüyor. Sensörün ayarı yapılması gerekiyor yani. Senin taktığın dişliye göre yeniden. Artı bu dişli şu şekilde. Bu motor zaten dedim ya 650'lik, 400'lük değil. Bunun aynı 650 üretmişler. Sadece piston delerken 400 cc'ye göre delmişler. Gömlek 650'lik normalde. Yani 450'ye göre delmişler. Yani bir de 400'lük bir motor yani yapmamışlar. 650'lik motoru ufak tefek modifiyeyi geriye alarak 400'lük ikinci bir ara segment oluşturmuşlar. Anlatabiliyor muyum? Normalde 650'lik. Dikkat edin yani 650 NK ile aynı motor zaten. Şimdi ne ettik? Peki şimdi motorumuzu 400 cc deldiler. <coughs> Motor <coughs> 400 cc'ye göre beygir düşük oldu. Şanzıman 650 NK'nın şanzımanının aynısı. Ne oluyor? Arka dişli bu sefer o ufak dişli olursa yani 650'deki NK'nın dişisi daha ufak. Aynı dişli olursa bu motor bunu çeviremeyecek. Gücü yetmeyecek. O yüzden dişliyi büyütmeyecek aynı şanzımanı kullanabilmek için. Anlatabiliyor muyum? Bu ileride şimdi pek bilinmiyor. Bu işlerin çok farklı yolları var. Bu motor 650 paket hazır. Bunu sadece modifiye etmeye gerek yok. Yani ileride atıyorum bisiklet yolunda. Yani zevkini değiştirmek istersen çıkar abi.
Pistonu del. Ne deleceksin? 650 NK'nın pistonu deleceksin. Aynı motor bloğu deleceksin. Deldin mi ne ettin? Motor 650 oldu. Çünkü onun her şeyi ayarlı. Bilgisayarda da motor beynine giriyorsun. Yazılımını ona göre ayarlıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Paket, hava filtresi, her şey o 650 NK'nın aynısı. Pistonu 650 yap. İşine bak. Bir de yazılımını ona göre çevir. Bu sensörü de tabi arka dişi de 650 NK'nın dişisini takman gerekiyor. Sensörü de ona göre motorun beynine girdiğinde sensörün devir çapını ayarlıyorsun. Süratini doğruluyorsun. Yani o 650 NK'nın yazılımına göre ayarlıyorsun. O zaman 650 NK'nın süratini yapıyor. 650 NK'nın süratini yapıyor. Yani motor aslında 650 arkadaşlar, 400'lük değil. Piston 400 demişler. Yani ara sıkma oluşturmak için. Motor 650 NK ile aynı motor. Her şey aynı. Motor da aynı, şanzıman da aynı. Delerken sadece farklı delinlik. Şimdi bu konuyu açıklığa kavuşturduk. İkinci konu neydi abi Hamit?
Yağ çubuğu.
Yağ çubuğu. Başıma gelen olaylardan biri. Evet. Kroniksorun olarak giriyoruz buraya. Arkadaşlar, benim başıma geldi, başka arkadaşın da başına gelebilir. Benim yağ çubuğu, bak mesela bu motorlarda bu pakettir. Hani kapakla yağ çubuğu sabittir. Bunun içindeki yağ çubuğunu ayrı parça parça sıkıştırmalı. Bu benimkinde ya biri çaldı çekti ya da söküldü biz düşürdük, söktüğümüzde yere bir yere koyduk biz düşürdük unuttuk ya da bu motorun içine gitti. Yağ çubuğunun çubuğu yok. Kapağının çubuğu yok. Bu bir kroniksorun olabilir mi? Önemli bir sorun değil ama bu dikkat edin yani sizin başınıza gelmesin. Ara sahip kontrol edin. Bu bir. İkinci konu neydi Hamit?
Granaj.
Granaj. Evet doğru güzel. Bunu herkes soruyor. Arkadaşlar içlik kalitesi çok kötü değil. İçlik kalitesi aslında çok iyi. Adamlar malzeme çok kaliteli yapmışlar ama bir yerden illaki zarar gelmesin diye şimdi bu ustalığın bir hilesidir. Bir parça kırılmazsa aslında çok sağlam değildir. Daha kötü daha kötüdür. O kırılmayan parça başka bir yerlere zarar verir. Anlatabiliyor muyum? Ama bunu da çok aşırı kırılır yapmışlar. Aşırı biraz fazla düşürmüşler. Hani seviyesini. Bunlardaki gibiler aşırı sağlam. Burası sağlam. Bunu koparmaya çalış. Koparamazsın. Şu alttaki var ya, bu herkesin başına geliyor bak. Bu rüzgarın derecesinde tümsekten giderken ya da ufak tefek bir diz düşmelerinde şunun alttaki plastik vidası var. Plastik geliyor var. Bu plastiğin olduğu yer aşırı zayıf yapmışlar. Bu altı kırılıyor plastiği. Buna ben öbür tarafına kaporta tamirci var. Lehim attı dedim böyle plastik lehim. O taraf çok güzel olduydu. Bu tarafta bir sıkıntı yoktu. Burada kırılmış. Geçen fark ettim ben bunun kırık olduğunu. Belki bir sene kırık, ben fark etmedim. Bakın altı kırık. Ama bunu koparmaya çalış bak. Kopmaz. Altı kırık. Bunu söküyorsunuz. Bir lehim, plastik lehimci kaportacı da yapar. 3-5 lira para verirsiniz. Hani bir motor bakımı ödediğinizde, söktürdüğünüzde yaparsınız. Bu milletin başına çok geliyor. Bu bir.
Ondan sonra başka değil, diğerlerinde öyle bir sorun yok. Başka hani diğer parçada öyle bir sıkıntı yok. Başka. Not.
Oksijen sensörü.
Oksijen sensörü. Evet arkadaşlar, oksijen sensörü babayla çocuk arasında bir ilişki gibi bir şey, yemin olsun. Ya da atıyorum 6-7 yaşında kardeşinle ilişkili, yani kardeşinle sen arasında ilişki gibi bir şey. Çocuk geliyor sana dat vermiyor ya, dat tuz vermiyor anasını satayım ya. Uyursun. Kalk ulan kalk. Abi kalk. Abi karnım acıktı. Ulan bir 5 dakika yatayım ya. O hesap gibi düşün. Anlatabiliyor muyum? Bunun oksijen sensörü arasına ya abi böyle rutiniz ya. Dur ben bir arıza çıkarayım ya. Dur sen karışma karış. İki tane sensör var ya. İkisi arasında kaçıyor. Ulan dur ya Hikmet oğlum ben demin çıkar dedim lan. Geçen sene çıkar dedim ya. Zaten 2 ay önce çıkar dedim. Bu sefer sen çıkar lan. Benim başıma kalmadın suç diyor. Kal keyfine bir arıza çıkarıyor. O oksijen sensörü. Ne oluyor? Ondan sonra ekranda yazıyor. PO bilmem kaç. Unuttum ben onun şeylerini onun videosu var. Bakabilirsiniz. Arıza kodları var. Onun videosunu paylaşmıştım. O zaman dersime pek iyi çalışmamıştım ama onu paylaşmıştım. Falan işte PO bilmem kaç. Arıza kodunu veriyor. Ne? Oksijen sensörü. Ulan oksijen sensörü gitti. Kaç para hapı yuttuk. Varıyorsun servise bir cihazı takıyorlar hemen tık tık. Abi oksijen sensöründe bir şey yok. Yaygara koparmış ya. Anlatabiliyor muyum? Oksijen sensörü herkesin başına gelmiştir. Senede 2 sefer 3 sefer yapar. Ama önemli bir şey değil. Ama oksijen sensörü arıza verdiğinde motor beyni düzgün çalışmadığı için bazen ufak tefek dengesiz çalışıyor. Arızanın verdiği şey gerekiyor. Oksijen sensöründen bilgileri aldığı için ne kadar hava girmiş yani çıkışından, ne kadar hava almış motor, ne kadar yakıt almış. Onu ölçüyor. Motor beynine gönderiyor. Lan şunun az yakıtını canlandırın ya. Ölecek miyiz burada diyor. Motor beyni de enjeksiyon beyni de yakıtı canlandırıyor. Motor kendine geliyor. Ama şimdi enjeksiyon yani sensör canı sıkıldığı için bilgileri vermiyorum anasını satayım, bilgi milgi diyor. Ondan sonra enjeksiyon beyni de ulan bilgi yok ne yapacağız, neyse ver bakalım 3-5 yakıt gönder. Ondan sonra egzoz patırdar, motor bir dengesiz çalışır. <laughs> Ufak yani yavaş giderken gaz yemez. Sonradan gaz birden gelir. Öyle şeyler olur. Ama çok, çok önemli. Yani motora bir zarar olmayan şeyler arkadaşlar. Bu bilgisayarın altyapısı. Oksijen sensörü bozuk olmuyor genelde bazen böyle. O da hani böyle seri kullanımlarda oksijen sensörü herhalde biraz fazla ateş çıkıyor oradan. Anladın mı? Ulan yaktınız ortalığı, kavurdunuz lan, durun bakayım diyor. Öyle oluyor. <laughs> Oksijen sensörü biraz kafa yiyik. Ama bir sıkıntısı yok yani. Daha oksijen sensörü değiştireni duymadım pek. Sıkıntı olduğu için, bozuk olduğu için. Ara sıra fantazi yaşar oksijen sensörü kendi kendine. <laughs> O da normal. <laughs> Canı sıkılıyor. Herhalde Türk yapımı lan bu. <laughs> Olabilir. Ondan sonra o işi geçtik. Konumuzu, dersimizin konusunu devam et. Anlat. Ne kaldı? Notlarımızı hepsini bitirdik mi? Aslında bir iki daha bir şey aldım. Notu almayı unutmuşum. Yazanlar olduydu.
Neyse kaç dakika oldu Şeyma ya? Yoruldum ya.
16.
16 dakika oldu. Laf anlatırken yoruldum, emin olsun. Ha şey, dersimizin konusu bak. Genelde bunu çok soruyorlar. Abi benim boyum 1.65. Ben bu motoru sürebilir miyim? Kardeşim sürebilirsin ya. Benim boyum da 1.65. Bak. Şu motoru şöyle kaldırabiliyorsan bak bak bak. Benim ayağımın ucu da yere diyor bak. Görünüyor mu ayağımın ucu? Zayıf diyor. Bu motorlar nasıl enli olduğu için, belli bir ağırlığı olduğu için aslında ağırlık bir yönden oturaklaştırıyor motoru. Motoru yatırırken çok iyi, pek yatıramıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Hani motor kendi dengesini kendi kuruyor. Ama belli bir açı şöyle geçersen ulan diriyemezsin, kaldıramazsın bunu böyle, anladın mı? Ama bu motor kendi dengesini kuruyor. Kendi lastikler enli. Ondan sonra ağırlığı belli. Ağırlık merkezi aşılı olduğu için bu kendi dengesini kuruyor. Sen buna çok bir şey yapmana gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Bak dur. Öbür ayağımı kaldırdım bak. Tek ayakla bak. Öbür ayağımın ucunda. Ama şunu not düşeyim. Önceden motor sürmüşlüğün olması lazım o olayı anlamak için. Sen sıfırdan başlıyorsan alma abi, düşürürsün, boş ver. Boyun kurtarmaz. Anlatabiliyor muyum? Hani sürdüysen olur. Benim boyum da 1.65. Benim boyum 1.68, 1.69 vardı önceden de. Kilo alınca herhalde biraz çekti.
Yer çekimi.
Evet, yer çekim çekti bizim. Olay o yani. Ondan sonra. Ha bak bir konu daha var. Bunu çok... Abi koruma takozunu nereden aldın ya? Nasıl alacağız ya? Arkadaşlar ben bunun videosunu çektim. Buna bakabilirsiniz. Şimdi anlatmayayım. En uygun koruma takozu bu. Bunun normalde 3 yerde mantıklı bir koruma takozu var. Deli para biliyorum. Siz de fark ettiniz. Baktınız, araştırdınız, buldunuz. Koruma takozu uydurmaya çalışıyorsunuz. 100 liraya aldığım bir koruma takozu benim internetten. Piyasada 200-250 lira satılır. Orada detaylı var. Koruma takozu nerede takılacak, nasıl bir şey, ne olacak var. Anlattırmak için orada. Ondan sonra gene böyle bir şey yapabiliriz. Ne? Hani başka öğrenmek istediğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yazın ben. Gocurgamam yani, yazın. Sonuçta şey yapacağız yani, öğreneceğiz. Yeni modeller demiş değil mi? Gösterge falan demiş, anlatmıştık. Değiştirmişler biraz. Ama 2021'de gelir büyük ihtimal. O yüzden öyle yani. Konumuz başka hatırlamaya çalışıyorum. Durdursana biraz düşüneyim. Evet arkadaşlar, sonra benim başıma geldi. Belki başka bir iki tane arkadaşın başına gelmiştir. Gelmese bile gelecektir. Şu vites benim bir yere boşa çıktı. Şuradaki dırnaklar biraz aşınmış. Boşa çıktı, sıktım. Tutmadı. Sonra biz buna bir büyük vida attık. İyi sıktık, tuttu. Ondan sonra bir daha bir sıkıntı olmadı. Burası da belki yani orası çok sağlam. Şu biraz şey kalıyor. Zayıf kalıyor. Alüminyum bir parça herhalde. Biraz gevşedi. Bir bastım bir yere vardı gitti o aşağı. Öyle oldu yani. Bu arada dikkat edin. Sizin başınıza gelebilir belki. Başka bir şey yok. Geri yanından diyecek bir şey yok. Yani 10 üzerinden belki 11 verebilirim. Çoğu motora göre. Dedim yani diğer motorlar üstten çıkmış kaşık diye. Şimdi diğer motorların hatalarını söyleme. RM5'in mesela neyse konuşmayacağım. Yağını mağını.
Yani öyle böyle ha atlıyor. Diğer motorlar da sütten çıkmıyor. Karşı değil var yani, onların da sorunları var. Garantisi var abi. Daha yeni motor. Hani CF Moto da mesela bu işi yeni başlamış motor markası değil. 1989-90'lardan başlamış. Bu adamın işi ATV abi. Dünyada aslında ATV'ler aşırı ünlü. Filmlerde bile görebiliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bu adamın işi traktör T3, T1 arasındaki modeller. Traktör o kafa karıştıracak dur. Ya işte UTV var ya, 4 kişilik, 2 kişilik. Araba gibi direksiyonlu. O modelden başla ufak ATV'leri. Bu adamlarda acayip ürün gamı var ATV'de. Sonradan scooter, mukuter kendi ülkelerinde motosiklete başlamışlar. Sonra demişler tamam biz ATV'de yayıldık abi güzel. Biraz da motora girelim bari demişler. Motora da girmişler. Hani biraz yardım alalım. Bu adam biliyorsunuz bu motoru çizen tasarım ünlü bir gurmeci. Güzel güzel motor tasarım çizen acayip ünlü, herkesin bildiği bir ünlü gurme yani. Gurmenin olduğunu biliyorsunuz zaten. Ünlü bir gurmeci. Şimdi onlara bastım zaten. Motorun tasarımını güzel yapmışlar. Zaten Kawasaki'nin hazır gibi altyapısını kullanmışlar. Şasidir, motordur vesaire. Motorda ufak tefek değişiklikler var. Ama hazır yani.
Geniş.
Geniş ha. Kawasaki'den daha geniş lan bu. Ölçtüm ben bunu ha. El altından daha geniş duruyor. Burayı kabartmışlar anasını diyeyim ama güzel duruyor. <coughs> Buraya siperlik falan yapanlar var. Olur. Neyse. Yani bu adamlar bu işe başlamış. Ha UMA ile alakası var. UMA Mondial işte başka diğer motorlar var. Onları getiriyor. Bu işi Mondial'le görüşmüşler. CF Moto Mondial'e şey yapmış. Ha servisi çok. Mondial servisine gidiyorsunuz. Biliyorum içiniz rahat etmiyor, elde etmiyor. Büyük şehirlerde GF'nin kendi servisleri de var mesela. Antalya'da var mesela GF kamyon servisi. Adam yazmış abi. Çin malı motosiklete giremez diye. Adam uğraşmak istemiyor. Yani bu motoru Çin malı olarak görmüyor. Zaten Çin malı motor değil aslında. Daha Çin malı deyince farklı bir algı giriyor. Çin malı kalitesiz oluyor. Abi Çin malı kalitesiz değil. Çin malı paraya göre kalite var ya. Çin malında Japon'dan daha çok kalite var. Japonlar bile Çinliler ürettiriyor. Honda'nın çoğu parçasını, Yamaha'nın, Kawasaki'nin. Ben biliyorum ya. Anlattırma şimdi bana. <laughs> Hani farklı bir olay. Hani ayrı servisler var. Hani Mondial ha şey bak şeyden çok sıkıntı var. Uma'ya sesleneyim ben buradan. Abi servislerinizde cihaz yok ha. Adam buradan gidiyor. Köy, ilçede yaşıyor. Şehre geliyor. Ne diyorum atıyorum Manavgat'ta. Vardı Manavgat'ta Mondial servise. Arıza var, kodu sildirecek. Abi cihaz yok bize. Nereye? Antalya. Adam boş boşuna 150-200 km yol geliyor lan Antalya'ya. Yani şunu bir belli bir yayın yani, düzgün yayın abi. Ondan sonra var öyle ben çok duydum, duyuyorum. Cihaz yok falan yerde atıyorum Konya'da, Konya'nın bir köyünde. Ta Konya'nın içine geliyor. Yani onu belli bir insan topluluğuna göre güzel yayın. Mondial zaten şikayet, yani Mondial'den bizim kullanıcılarımız biraz şikayetçi. Yani yapamıyor diyor. Mondial'in ustalarına gerçi biliyorum ben farkındayım. Siz bazı ustalara gerçekten seminer verdiniz. Bana, yani benim de haberim var o konuda. Yani bu işi biraz şey yapalım, toplayalım.
Neyse ya işte. Ama güzel yani, motor güzel. Motorda dedim yani özellik olarak belli bir bazı uçurum farklar var diğer markalara göre. ABS gerçi yeni çoğu motorlar çıktı. ABS'sidir. İşte ekonomik mod, spor modudur, frenleri ABS merkezi arkadaşlar bunda. Onu söyleyeyim, arka ön merkezi. Ona göre işte frenleri aşırı iyi, cartı curtu. Hani deposu büyük, uzun yol. Yakıt tüketimi soran var la bana geçen, kim sorduydu? Neyse o konuda girelim. Ben yakıt videom da var arkadaşlar. Yakıt videosunun testini yaptım. Ona gidip bakabilirsiniz. Şimdi onu da girmeyeyim bari. Ben çoğu aslında sorunları çekmişim. İşte öyle. Neyse hadi bakalım kapatalım konuyu ya. Bayramda herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Bu videoyu bayramda çekiyorum. Bayramımız mübarek olsun. Belki bayramdan sonra paylaşacağım çünkü ben bu videoyu. Babam birin oradayım. İnternet yok. Ben kendi evime gidip kendi evimde paylaşıyorum. Kendi evimde internet. O yüzden ondan sonra velhasılın biz de başlayalım şu boş muhabbetlere. YouTuber'ların yaptığı gibi. Arkadaşlar kanala abone olursanız sevinirim. Abone olmuyorsunuz ya. İzliyorsunuz izliyorsunuz abone olmuyorsunuz. Bir abone olun ya. Ulan gene biliyorum yani. Bakıyorum, takip ediyorum. Adam video izlemiş. Ulan bir yer hele bakalım adam her videomu izlemiş la. Bekliyor ama abone değil. Ulan her seferinde girip bu adam 60 60 diye bakacağına abone oluver, haber ol ya. Orada çana tıklayıver değil mi? Ben sana beğen beğenme demiyorum. Zaten hoşuna gidiyorsa video keyifli izlediysen beğen kardeşim. Hani sıkıntı yok, ben sana beğen beğenme demiyorum. Ama abone oluversen iyi olur ya. Sıkıntı yok. Bir de videolarımı işte bazen altına eleştiriyorsunuz. Video sonuna kadar düzgünce izleyin. Çünkü ben sizin anlattığınız konuyu bahsetmiş oluyorum. Yani uğraşmayayım. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bayramınız mübarek olsun. Kapatıyoruz.